Galatasaray ve Fenerbahçe, Türk futbolunun iki güzide ekibi. bin dokuz yüz dokuzda başlayan ezeli rekabeti Türk futbolunda önemli bir yer teşkil ediyor. Bu iki takımın bulunmuş oldukları konum, tarih boyunca Türk futbolunun en önemli iki takımı olması, başarıları, taraftarlarıyla birlikte rekabetleri de Türk futboluna damga vurdu. Biz de Türk futbolunda yer alan bu iki takımın birbirleriyle olan mücadelelerinden tarihte önemli yer teşkil etmiş maçları seçtik. Dört mücadele seçtik. İşte ilk maçımız. İlk maçımız için bin dokuz yüz doksan dokuz tarihine gidiyoruz. bin dokuz yüz doksan dokuzun son günlerine doğru Galatasaray ve Fenerbahçe Kadıköy'de karşı karşıya geldi. Galatasaray'ın hem ligi hem de Avrupa'yı kasıp kavurduğu yıllarda Fenerbahçe'deki bu rekabeti de biraz Fenerbahçe biraz gölgede kalmıştı. Galatasaray o mücadeleyi iki bir kazanarak yeni yıla taraftarlarına önemli bir hediye teşkil etmişti. Ancak Galatasaray bu galibiyeti aldıktan sonra bir daha uzunca bir süre Fenerbahçe'yi deplasmanda yenemedi. Ta ki Şubat iki bin yirmiye kadar olan süreçte yıllar boyu devam eden galibiyet hasretiyle beraber Galatasaray'ın kazanmış olduğu en son Kadıköy galibiyeti olarak yıllarca Türk futbolunda tarihte yer almış bir galibiyet. Bu anlamda değerli bir galibiyet, değerli bir mücadele olduğu için bu galibiyetin Galatasaray tarafından alınan bu galibiyeti ezeli rekabet noktasında tarihte önemli maçlar arasına seçtik.
Boş. Marcio gol tehlikesi. Marcio ortaya çeviriyor. Gol pozisyonu ve gol! Emre bir orta ceza sahasına Marcio ikinci gol şansı sıyrıldı. Marcio ve gol! Galatasaray iki sıfır yapıyor durumu Marcio'yla. Marcio, Marcio, Marcio. Durum iki sıfır oldu.
Galatasaray ve Fenerbahçe arasındaki tarihte önemli yer teşkil etmiş maçları sıralamaya devam ediyoruz. İkinci mücadelemiz için bin dokuz yüz doksan beş tarihine gidiyoruz. Fenerbahçe'nin o ünlü Trabzonspor'la çekişmiş olduğu ve sezon sonunda da şampiyon olduğu sezonun başlangıcında Galatasaray'ı kendi evinde Atkinson'ın golleriyle Fenerbahçe üç sıfır yenmeyi başarmış ve çok özgüven arttırıcı bir galibiyet olmuştu. Fenerbahçe'nin bu galibiyeti o sezonki gelecek şampiyonluğunda belki de habercisiydi.
Çata Boliç yanında Atkinson. Atkinson koşuyor, açısı dar, gol pozisyonu ve gol. Fenerbahçe bir, Galatasaray sıfır, Atkinson.
Atkinson koştu. Atkinson iyi vurdu. Gol olur ve gol! Ve gol ve gol!
Üçüncü mücadele için iki bin sekiz yılının Nisan ayına gidiyoruz. Fenerbahçe'nin Avrupa Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final oynadığı, önemli bir sezonu geride bıraktığı bir yıldı. Galatasaray Fenerbahçe'yi kendi evinde ağırladı. Önemli bir mücadeleydi ve Galatasaray Edu ile Volkan Demirel arasındaki anlaşmazlıktan doğan pozisyonda topu ağlara göndermesiyle birlikte Galatasaray rakibini bir sıfır mağlup etti. Bu gol, bu kafa, Shabani Nonda'nın bu golü Galatasaray'a şampiyonluğu getirmişti.
Volkan çıkıyor kalesinden. Edu inanılmaz bir hata. Nonda. Bu gol şampiyonluğun habercisi.
Unutulmaz derbiler arasındaki dördüncü maçımıza seçmiş olduğumuz son mücadeleye geldik. Son mücadele için takvim yapraklarını iki bin ikiye götüreceğiz. altı Kasım iki bin ikide oynanan bu mücadele Fenerbahçelilerin hala hatırladığı ama Galatasaraylılarınsa belleklerinden, hafızalarından, tarihlerinden silmek istediği bir mücadele. Fenerbahçe'nin altı sıfırlık Galatasaray'ı hezimete uğrattığı ve kaleci Mondragon'un da ne kadar zayıf bir kaleci olduğunu ortaya koyan, hala hatırlanan önemli bir mücadele.
Derbide tarihi skor oluşuyor. Fenerbahçe altı, Galatasaray sıfır.